Üstel ve logaritmik denklemler.
Ekran yok.
Hemen yapalım.
Geldi.
Şimdi ne yapacağım? Tabanlar aynıysa içler de, içleri de aynı olacak. A tabanında A tabanındaysa fx eşittir gx olacak. Logaritmik denklemde çok sıkıntı yok. Yani logaritmik denklemde şunu bilin. Her ikisi kesirli ise, yani bir bölü iki ise yine sıkıntı yok. Ama bu kesirli olanlar eşitsizlikler de çok etkileyecek bizi. Neden? Çünkü bir bölü iki ne demek? Tabanın bir bölü iki olması. Başa eksinin düşmesi demek. Eşitsizlik negatif sayılarla çarpıldığında yön değiştiriyor. Yani eşitsizlikler olduğunu, küçüktür, küçük eşittir, büyüktür, büyük eşitliklerde onlara dikkat edeceksin. Eksiyle mi çarpıyorum, çarpmıyor muyum? Yön değiştirecek mi, değiştirmeyecek mi bakmam gerekiyor. Tamam. Ama denklemlerde rahat. Denklemde direkt logaritma, bu ln'i ne demek? Nasıl yazabilirim ben? Logaritma diye yazabilirim. Logaritma e tabanında üç x eksi iki üzeri e küp üç desem, vur dibine yaptığım zaman üç x iki e küp olacak. Eşittir. Gene e küpe eşit oldu. üç x üç e üzeri üç. Her iki tarafı üçe böldüğümde x'i e üzeri üç olarak bulmuş oluyorum. Direkt işaretleyebilirim. Ha, birazcık şey de düşünebilirsin. Bazen çözüm kümesi boş küme gelebiliyor. Diyeceksin ki nasıl gelebiliyor? İçeriği negatif yapıyor mu? Sıfır yapıyor mu? Yani şeye bir bak. İçerisinde olmak zorunda. Tanımlı olabilmesi için. iki x eksi üç x eksi iki e küp büyük sıfır olmak zorunda. Doğru mu? Yani üç x iki e küpten büyük olmak zorunda. X yerine e küp yazarsan ne olacak? üç e küp iki e küpten büyük sağlıyor. Sağladığı için alabildim. Zaten çözüm kümesi boş küme yok şıklarda da. Ama çözüm kümesi boş küme yazıyorsa, şıklarda varsa götürüp yerine yazmanı, sağlıyor mu sağlamıyor mu diye bakmanı öneririm arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçelim. Ne bu? Tamam. Bu her iki tarafın bir şeyini alabilirim. X'e bir bölü iki yazabilirim. Nasıl istersen. Şimdi üstten ifadeyi vur dibine yapmış aslında. Bilmiyorum görebildiniz mi? Logaritma iki tabanında x neye eşitmiş aslında? Fx eksi dörde eşitmiş. Üstel fonksiyonu logaritmik fonksiyona çevirdiğimde x gördüğüm yere bir bu, hatta düzenlersem direkt fx'i düzenlersem fx neye verecek bize? dört artı logaritma iki tabanında x'i vermiş olacak. <clears throat> O da iki tabanında x'te bir bölü iki koy diyor. Bakın buraya bir bölü iki yazalım. dört. iki tabanında bir bölü iki demek eksi bir demek. Doğru mu?
Hocam ekran gitti.
bir, iki, bir bölü iki, iki üzeri eksi birdi. O zaman burası eksi bir. dörtten bir çıktı üç. Bu arkadaşın cevabı üç. Diğeri, diğeri iki, diğeri bir. Neden? Burası eksi iki olacak. O zaman dörtten eksi iki çıktı. ikiye dönecek. Burası iki üzeri eksi üç olduğu için dörtten üç çıktı. Buraya da bire dönecek. Toplarsam sorunun cevabı altı olarak bulunmuş oldu.
Bir daha anlat.
Tabii ki de. Burayı mı? Değerleri bulmaya mı?
Baştan, en baştan.
En baştan tamam. Şimdi üstel fonksiyonda ben bunları nasıl yazabilirim? Bu arkadaşı. Bunu. Logaritma iki tabanında x eşittir fx eksi dört diye yazdım. Neydi? Üst eşitliğe düş geliyordu. Çünkü bak bur dibine yaptığımda sol tarafı vermesi gerekiyordu. Fx'i buradan çekersem ne oluyor? Fx'i çektiğim takdirde eksi dördü öbür tarafa atıyorum. Ön, önüme bu gelmiş oluyor. iki tabanda x artı dört. Sonra ne vereceğim? bir bölü iki yazıyorum x gördüğüm yere. bir bölü iki demek iki üzeri eksi bir. Şöyle şöyle bir hal aldı. Eksi bir başa düştüğü için. Diğerinde bir bölü dört yazınca eksi iki olacak. Diğerinde bir bölü sekiz yazdığında eksi üç olacak. Toplamları da altı olmuş olacak. Evet canlarım, devam edeyim. Yazıyorsak tamam. Örnek üç, hemen geçelim. Yapalım. Bakın önemli bir sorudur. Buna dikkat etmemizde yarar var arkadaşlar. X kök x demek x üzeri bir bölü iki. bir bölü iki. iki tabanında x. dört ikinin ikinci kuvveti başa düştüğü için sekiz logaritma x tabanında iki. Buraya kadar tamam mı?
Hı hı.
Görebildik, tamam. İçler dışlardan logaritma iki tabanında x on altı logaritma x tabanında iki. iki tabanında x, x tabanında iki. Şimdi ne olur dikkat et. Birine a t dersen diğeri de bir bölü t olacak. Bak mesela burası t ise burası da bir bölü t'ye dönmüş oldu. Ta, tabanlar birbirinin tam tersi çünkü. İçler dışlardan t kare on altı. T kare on altı ise arkadaşlar t ya dörttür T ya dörttür veya t eşittir eksi dörttür. Denklemin kökü yani x'i soruyor. Biz neye t dedik arkadaşlar? iki tabanında x'e. iki tabanında x ya dört ya da iki tabanında x bir ne dedik? Eksi dört. Çok özür. iki tabanında x eksi dört. Vur, vur dibine yaparsam ya iki üzeri dörtten on altı gelecek ya da arkadaşlar iki üzeri eksi dörtten bir bölü on altı gelecek. Tam sayı olmayan kökünü sorduğu için cevabımız bir bölü on altı olmuş oldu.
Şeyi anlamadım sadece, bu sekiz çarpı log x tabanında iki yazdık ya.
Hı.
Onu nasıl yazdık?
Tabii kök x demek x üzeri bir bölü iki demek.
Tamam.
Bu da ikinin ikinci kuvveti olduğu için iki başa düşüyor. sekize çevirdi. Burada da bir bölü iki başa düşüyor.
Tamam.
Evet, bir sonraki yazıyor. Tamam, bir sonraki. Hemen arkadaşlar iki üzeri x'e t'de çözün bana işlemi. Şu makineye bakacağım. Sesi çıkmıyor. <clears throat> Ha. Hadi iki üzeri x'e t diyerek yapın. Ne olur? T kare eksi beş t artı altı eşittir sıfır. Çarpanlarını ayırın. Hadi buradan sonra çarpanlarını ayırın bana. Bekliyorum.
Tamam.
Ben buna bir daha basacağım. Devam edelim. T eksi üçe eksi iki.
Eksi üçe t.
T ya üç arkadaşlar. T ya da iki. T dediğim ne? iki üzeri x ya üç veya iki üzeri x iki arkadaşlar. iki üzeri x iki ise x bir olmak zorunda. ikinin birinci kuvveti ikidir. Ya da x eşittir logaritma iki tabanında üç demektir. O halde sorumuzun cevabı E şıkkı olarak bulunmuş olur.
Tamam.
Bir sonraki sorumuz. Arkadaşlar yedi tabanı var ama burada üç tabanı var. Nasıl yapsak ki? Şöyle bir şey. Bakın hani bunların çaprazdan birbirlerini götüreceğini biliyorduk hatırlarsanız. Söyledik az önce. O zaman yedi tabanında x kare eksi beş x'e döndü. Bu da yedi tabanında iki x eksi on iki. Tabanlar aynı, içler aynı. Hemen o halde soruyu çöz. iki x eksi on iki x kare eksi beş x'miş. Denklemi çözüm bekliyorum. Hadi. Sonuç hepsini sağ tarafa alırsam x kare eksi x kare eksi yedi x artı on iki çarpımları on iki toplamları eksi yedi eksi dörde eksi üç ya x ya dört arkadaş ya da üç. Tamam mı? Şimdi hangisini alacağım? Aslında hiçbirini <laughs> almayacağım. Neden biliyor musunuz? dört yazdığım zaman burayı, burayı negatif yaptı. Patladım. üç yazdığım zaman buraya gene içeriği negatif yaptı. Gene patladım. Hop, cevabım boş küme. Yani içlerinde sağlıyorum. Yani diyeceksin ki hocam sadece mi sol taraf? Hayır. Sol tarafı sağlasaydı sağ tarafa da deneyecektim. Yani buraya da sağlıyor mu sağlamıyor mu bakmam gerekiyordu. Orayı sıfırdan büyük yapıyor mu yapmıyor mu bakmam gerekiyordu. Evet. Hadi o şey bir soru daha var yapalım. Ondan sonra bitireyim. Ha gayret. Bu soru önemli bir soru çünkü. Üniversite sınavında da çıkıyor. Yazılılarda zaten çıkıyor. Hemen birinden birinin e, çap şu kuralı birinden birinde uygula. Hepsinde uygulama. Mesela ya on sekizin içinde beş mi var çarpanlarında? üç mü var? üç olduğu için ilkinin yerlerini değiştir. üç üzeri logaritma A tabanın pardon A tabanında beş de buraya. Bu da üç üzeri logaritma A tabanında beş eşittir on sekiz. E, mübarek iki tanesi on sekiz, bir tanesi dokuz yapar. Yani üç üzeri logaritma A tabanında beş dokuz. Yani dokuz üçün karesi demektir. <clears throat> O zaman yukarısı ikiymiş. E vur dibine yaparsan A kare beş yaparsan A'ya da kök beş gelmeli.
Tamam.
Hadi arkamdan <laughs> ağlamasın. Bir tane de aynı mantık çünkü. Şimdi arkamdan ağlar, üzülür, ben de üzülürüm. Hemen aynı mantık yapalım. Ne yapar? Şimdi bak on dördün çarpanlarından biri yedi olduğu için aşağıda yedi kalsın. Yani sol tarafı değil de ikinciyi şunun yerlerini değiştirelim. Bunda yedi ile x'in yerini değiştirelim. yedi ln x yedi ln x eşittir on dört. İki tanesi on dört ise bir tanesi yedi. yedi üzeri ln x yedi ise ln x bir arkadaşlar. O zaman ln neydi? Logaritma e tabanında x birdi. E, vur dibine yaparsan x eşittir e olarak bulunmuş oldu. Teşekkür ederim.